Bir tek siz biliyorsunuz sevmesini, değil mi? Bir tek sizin kalbiniz var, değil mi? Benim kalbim taştan ya. Allah aşkına söyle ya. Söyle ben de bileyim. Bir tek siz mi sevdiniz? Söyle bana. Diyeyim ki evet, ben sevmesini bilmiyorum diyeyim.
Ağır geliyor be Şahin. Kalbimde zerrin. Böyle kalacak sandım. İkinizi de kaybettim. Ben yıllardır böyle yaşıyorum Kaya. Alışırsın mı diyorsun ya? Keşke diyebilsem.
Başkasının olma diye ben Demir'i 100 kere öldürüp 1000 kere hapislerde yatmaya razıydım.
Biz çok denedik Kaya. Ama olduramadık.
Sen hep vazgeçiyorsun.
Unut beni.
Çünkü ben artık Demir'in karısıyım.
Çok sevmekle ilgisi varsa. Sevince her engeli aşarsın. Aşk engel tanımaz sanma. Çünkü vazgeçmek ihanetti benim için. Sevmeyi bırakmam derken vazgeçmek neymiş öğrendim.
Sen niye benim gibi sevmedin? Ben seni çok sevmiştim. Ya niye bana bunu yaptın? Sen bile vazgeçmişsin benden zaten. Daha önce mi vazgeçtin? Ben de senden vazgeçiyorum. Sen hiç aşık oldun mu?
Yok.
Sevdin mi birini?
Yok. Sevmedim. Sevemem çünkü.
Taş kalplisin.